Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Yaz sıcaklarında içimizi ferahlatan en güzel içecek ev yapımı limonatadır. Ben de bugün sizlere limonata yapacağım, hem de çileklisinden. İnanın hem çok kolay oluyor hem çok lezzetli oluyor. Mis gibi aromasıyla çilekli limonatayı siz de yaptığınızda buzdolabınızdan eksik etmeyeceksiniz. Hadi şimdi yapımına geçelim. Çilekli limonata için gerekli olan malzeme on beş adet kadar çilek, bir su bardağı şeker, boyutuna göre iki üç tane limon ve bir buçuk litre kadar da su. Öncelikle limonun beyaz kısımlarına dikkat ederek limonun kabuklarını rendeliyoruz. Beyaz kısım acı olduğu için orayı rendelemiyoruz. Benim limonlarım küçük olduğu için iki tane küçük, bir tane büyük limon kullandım. Rendelediğimiz kabukların üzerine bir bardak şekeri ilave ediyoruz. Ben yine yarım bardak şeker kullandım ama siz bir bardak kullanın. Şimdi şekerle limonun kabuklarını harmanlıyoruz ki özü çıksın diye. Güzelce karıştırıp üzerine bir bardak su ilave edip kenara alıyorum. Şimdi limonları da sıkıp suyun içerisine ilave ediyorum. Şimdi de üzerine bir buçuk litre suyu ilave ediyorum ve soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. İşte buz gibi limonatamız hazır. Üzerine de bir iki tane nane ilave ettim. Afiyet olsun.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.